Estağfurullah. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahiri yuvaddûne men hâddallâhe ve resûlehu ve lev kânû âbâehum ev ebnâehum ev ihvânehum ev aşiretehum. İlâhir. Maalesef Cenab-ı Allah'a ve ahirete inanan hiçbir kavmin Allah ve Resulüne muhalefet eden kimselerle dost olduğunu görmezsin. Velev ki onlar onların babaları yahut oğulları, kardeşleri veya yakın akrabalarından olsunlar. İşte bu ayet-i kerime dini bir rabıtanın feyzinden mahrum olan akrabalıkları nasıl kökünden yıkmış oluyor, görülüyor. Estağfirullah. El-ahillâ ve yevmîdin ba'duhum li ba'dın aduvvun illa müttakîn. Meali şerif. Kıyamet günü takva sahiplerinden başka bütün dostlar birbirine düşmandırlar. Büyüklerden bazıları şöyle buyurmuşlar. Hayırlı arkadaş insanı öz nefsinden daha hayırlıdır. Hayırlı arkadaş insanı öz nefsinden daha hayırlıdır. Çünkü insanın nefsi daima kötülük emrettiği halde iyi arkadaş daima hayra vesile olur ve daima arkadaşına faydalı olmaya çalışır. Allah rızası için kardeş olmak bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından vaz-ı teşhis edilmiş bir sünnet-i seniyyedir. İslam tarihinde bu kardeşlik iki defa vuku bulmuştur. Birincisi hicretten evvel Mekke-i Mükerreme'de muhacirler arasında. İkincisi de hicretten sonra Medine-i Münevvere'de muhacirlerle ansar arasında vuku bulmuştur.